Ağam buyur su iç.
İstemez. Su bile haram ba.
12 saattir sürekli çapa yapıyorsun. Öldüreceksin her kendini.
Allah'ın gücüne gitmeye yaşamak zaten haram ba. Ölüm daha iyi, yürü. Yürü.
Bak işte. Bana mısın demedi bu kadar yorgunluğa. Durdurak bilmeden çalışıyor.
Oh, oh, oh. Ay dağ gibi abim sevda vurgunu mu olacaktı?
Hep böyle Nuriyem ya. Sevda yengem terk etti edeli, kendine ceza vermişçesine işe verdi kendini. Diyorum, inanmıyorsunuz.
Halil, o hal hal değil.
He.
Ay hadi gel gidip konuşalım. Ay iki satır lafımızı dinler herhalde.
Hadi hadi be.
Abi, abi be. Ay kendini bu kadar heder etme be.
Heder etmesi mi kalmış Nuri? Yarın benim idam fermanım çıkacak. Yarın ben Sevda'dan boşanıyorum. Yarın ben yarım kalıyorum. Karım olmayacak artık. Ben de madem artık karım yok, kendimi karıma değil, tarıma veriyorum.
Abi, Hatice anamla Meryem Sevda yengemle konuşmaya gitti. Yengemle sizi son kez yan yana getirip barıştıralım diyoruz. Sevda yengem eskisi gibi sevgi dolu kolunu çimdirsin, morartsın istiyoruz abi. Neredeyse 30 yıla merdiven dayamış bu vuslat bir hiç uğruna son bulmasın ya.
Halil, vallahi kızıyor. Dikkat et.
Sen merak etme, bir şey olmaz. Abimin ördüğü bu duvarı bugün yıkmaya kararlıyım Nuriye. Abi, aslan gibi iki tane evladım var. Evlenme çağına geldiler. Abi, gelinleriniz var, ailemiz var. Ya günün birinde bu çocuklar evlendiğinde, barklandığında, bayramda, seyranda iki ayrı eve mi gitsinler ya? Hem herkesin işi gücü düzeni var ya. Aklınızı başınıza toplayın. Sizinle mi uğraşacağız biz ya? Abi, bizi cümle aleme rezil, rüsva edemezsin sen.
Anam, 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 anam.
Ağzın çıksın.
Abi ne yapıyorsun ya? Ayağıma çapa vurdun.
Dua et çapayı ağzına vurmadım. Oğlum hasta mısın? Rahatsız mısın? He? Ne diye ayrık otu gibi önüme atlıyorsun?
Abi ben sağlıklıyım da sen bir psikolojik danışmanlık mı alsan acaba?
Deli oldun. Mecnun oldun demeye mi getiriyorsun sen bana? Ha? Nuriye duydun.
Abi iyi.